Şimdi ben Sayın Zengin'e sormak istiyorum. Alan tutma, tahrip etme çağrısı var dedi. Bizim tweetimiz önümde duruyor. Ben size HDP'nin attığı tweet'i söyleyeyim. Şu anda toplantı halinde olan HDP MYK'dan halkımıza acil çağrı. Kobani'de durum son derece kritiktir. IŞİD saldırılarının ve AKP iktidarının Kobani'ye ambargo tutumunu protesto etmek üzere halkımızı sokağa çıkmaya ve sokağa çıkmış olanlara destek vermeye çağırıyoruz. Bunun neresinde alan tutma var? Bunun neresinde tahrip etme çağrısı var? Bunun neresinde şiddet var? Şimdi Sayın Başkan, biz gerçeğe gerçek demek zorundayız. Bakın, Sayın Zengin'in söylediği bütün iddialar mahkemenin kararlarıyla çökmüştür. Mahkeme ne yağmadan, ne şiddetten, ne de ölümden hüküm kurmamıştır. Neyden kurmuştur? 2019'da muhalefetten kurmuştur.
Buyurun.
Kurmuştur. Burada PKK'nın yaptığı çağrıyı getirip HDP'ye mal etmek, PKK'nın çağrısı üzerinden HDP'lileri yargılamak, HDP'lilere ceza vermek, bir de bunu meşruymuş, doğruymuş gibi diye savunmak nasıl bir akıldır? Ben bunu gerçekten anlamıyorum. Siyaset ne içindir? Söylüyor ki araçsallaştırıyorsunuz siyaseti. Evet, siyaseti bu ülkenin sorunlarını çözmek için araç olarak görüyoruz. Ama siz de siyaseti bu ülkedeki insanları bastırmak, haklarını yok saymak üzerine kullanıyorsunuz. Bu kabul edilebilir bir şey midir? Bütün demokratik haklarımızı yok sayıyorsunuz. Sokağa çıkmışız, protesto etmişiz. Ölen biz, öldürülen biz, kalkıyorsunuz bir de bize ceza veriyorsunuz ya. Kobani'de kim öldürülüyordu? Kürtler. Kim çıktı sokağa? Kürtler ve Türkiye'li sosyalistler, devrimciler, vicdan sahibi herkes. Keşke siz de çıksaydınız ya. Keşke siz de o gün Kobani için sokaklara çıkan taraftan olsaydınız.
Bu şekliyle geçemeyeceğiz. Ya bir sataşmaya meydan vermeden buyurun Sayın Özlem. Buyurun. Buyurun.
Çok sakin bir konuşma yaptığımı düşünüyorum. Bakın Sayın Başkanım, 5 Ekim'de PKK'nın yaptığı açıklamanın son cümlesi şöyledir. Son cümlesi: metropolleri işgal etmeye çağırıyoruz. Metropolleri işgal etmeye. Bir defa siz de aynısı şurada tekrar ediliyor. Ben doğrusu bu ifadem bizi izleyen insanlar içindir, milletimiz içindir. Anayasa Mahkemesi'nin 2017'de verdiği 21.12.2017'de verdiği kararın 24. bölümünde Anayasa Mahkemesi bir illiyet bağı kuruyor. İlliyet bağı tutuklamaya ilişkin olarak. Diyor ki bu yapılan açıklamayla HDP'nin yapmış olduğu toplantıdan sonra yapılan açıklamalar arasında bir illiyet bağı vardır. Aynı bağı zaten en son yargılamada Ankara'daki mahkeme de bu illiyet bağını kurarak veriyor. O yüzden yani burada sanki arada hiçbir bağ yokmuş gibi açıklama yap.
Nasıl yapacağız? Buyur. Buyur Özlem Hanım, buyur. Bir dakika. Bitirsin, bitirsin buyur.
Bakın hala şu anlaşılamıyor. Siyaseti araçsallaştırmak başka bir şeydir. Siyaseti asli unsur görmek başka bir şeydir. Ben ve arkadaşlarım, biz siyaseti bir problem çözücü olarak görüyoruz. Asli unsur olarak. Bakın 28 Şubat'la ilgili de söyleyeceklerim var ama artık onu biraz sonraya tehir ediyorum. Biz başörtüsü meselesini böyle çözdük. Burası asli problem çözme yeridir. Siz talihi görüyorsunuz. Sizin için Türkiye Büyük Millet Meclisi tali bir yerdir. Siz kendi propagandanızı yapacağınız bir yer olarak algılıyorsunuz. Biz oysaki problem çözücü yer olarak görüyoruz. Bu kararlar okunduğunda, tamamını okuduğunuzda, uzunca bir okuma yaptım ama binlerce sayfası olan bir duruşma için çok net şunu söyleyebilirim. Tüm bu kararlar Anayasa Mahkemesi kararında da, daha şimdi verilen kararda da PKK'nın yaptıkları eylemlerle HDP'nin aldığı kararlar ve yapılan açıklamalar arasındaki illiyet bağı çok net olarak kurulmuştur. Teşekkür
Buyurun.
Bir hukukçu ama sadece ülkede hukuk katledilmiyor.
Bir dakika.
Sayın Zengin de burada algı yaratıyor ve hukuku katlediyor. Şimdi ne demek illiyet var? Şimdi PKK Allah bir dedi. Ne olacak? Hepiniz peki Allah'ı inkar mı edeceksiniz? İnkar mı edeceksiniz? Yani PKK'nın yaptığı çağrı bambaşka bir şey. Bizim yaptığımız, Sayın Başkan, bizim yaptığımız çağrı bambaşka bir şey. Biz halka demişiz ki demokratik hakkınızı kullanın. Neye karşı? IŞİD'in Kobani'yi kuşatmasına karşı. Neye karşı? AKP'nin koridoru açmayıp oradaki Kürtlerin katliamına göz yummasına karşı biz halkımıza demokratik protesto hakkını kullanın demişiz. Buradaki hakikati nasıl illiyet bağına götürdünüz ben anlamıyorum. Meclis için söyleyelim. Meclis sorun çözme yeri. Onun için yıllardır bizi buradan tutuyorsunuz, tutukluyorsunuz. Başımıza bastırarak DGM
Bu konuda bana göre söylediğinize ekleyeceğiniz çok şey yok. Buyurun. Buyurun.
atıyorsunuz. Ama bakın biz burada ısrar ediyoruz.
Bu devran dönecek.
Biz yine buraya geliyoruz.
Siz
Önce kendinize sorun, siyaset ne içindir? Bizi cezaevine götürüp buradan alıp cezaevine atan anlayış siyaseti ya bilmiyordur ya da kendisi için yapıyordur. Ama biz şunu söyleyelim. Bütün kumpas çökmüştür. AKP'nin bütün argümanları çökmüştür. Kobani halkının yönelik düşmanca tutumu mahkeme bile çöktürmüştür. Ama şunu da söyleyelim Sayın Başkan. Burada Anayasa Mahkemesi'nin illiyet bağı da yok hükmündedir. Biz halka çağrı yaptık. Yarın olsa yarın da o çağrıyı yaparız. Hiçbir katliama göz yummuyoruz. Bugün Filistin için gözyaşı dökenlerin bizim Kobani için sokağa çıkmamızı yargılama hakkını, hukukunu kimseye vermiyoruz. Halkımıza yönelik her şeye göğsümüzü siper ederiz. Bedel mi? O bedeli de öderiz. Cezaevi mi? O cezaevini de yatarız. Hiç problem değil.
Konuşmalar aynı çerçevede yürüyor. Buyurun Sayın Zengin. Buyurun.
Şimdi Sayın Başkanım, bir cümle söylememiz lazım. Bakın, burada bütün mesele şudur. Siyasetten bahsettiğimiz şey çözüm üretmektir. Burada bulunarak çözüm üretmek. Burada propaganda yapmak değildir. Buraya her kürsüye çıktığınızda, siz her kürsüye çıktığınızda hapishanelere selam gönderiyorsunuz. Her seferinde. Kobani ile ilgili olarak biz hiçbir insanın öldürülmesine asla tahammül edemeyiz. Asla. Ama siz orayı bahane ederek bu ülkeyi bölmeye çalıştınız. Bölmeye. Eylemler yaparak insanları sokakları terörize... Mahkeme kararını ben okudum. Gerekçeli kararı da okuyacağız. Bu konuyu daha fazla da konuşacağız. Siz Kobani'yi suistimal ettiniz, suistimal. Kobani'den yola çıkarak bu ülkeyi parçalamak istediniz. O yüzden söylediğiniz şeyleri biraz, hele hukukla alakalı söylediğiniz ve verdiğiniz örnekler o kadar gülünç ki yani kusura.
Sayın Sarıgül, buyurun.
Özellikle benim meslektaşlarım, öğretmen arkadaşlarım atama beklemekte. Binlerce öğretmen arkadaşımız okullarını bitirdiler. Öğrencileriyle buluşmak istiyor.